Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstad rahmetullahi aleyh zaman zaman derin ah çekerdi. Bundan sonra derdi ki koca bir nesil kayboluyor. İşte Üstazdan bir önceki nesil hakkında söylerdi. Mesela Seyyid Molla Ahmet gibi, işte Şeyh Baba, Şeyh Muhammed Masum Hazretleri, onun gibi bir önceki nesli kastederdi. Yani 1920'li yıllarda, işte 1930'a 40'a kadarki yıllarda doğmuş insanlar, bir büyük meşayihimiz vardı. Onlar hakkında söylerdi. İşte onlardan Seyyid Molla Halil'i görmek nasip oldu. Seyyid Molla Ahmet'i görmek nasip oldu. Ondan sonra işte Hulusi Efendi gibi zatları görmek nasip oldu. Onlardan belki onlardan bir parçaydı. Şeyh Baba ve Seyyid Ahmet Şahin vesaire, onlar gibiler. Bunlar bir gitti. Sonra Üstad gibi olanlar vardı sırada. Yani onların nesli, onların nesli de kayboldu. Geçen hafta bana dediler, işte Üstad'ın o meşihat meclisinde, şeyhlerin toplandığı mecliste diyelim, kimler kaldı diye sayamadık. Bir tanesi daha gitti. Bunların her biri bu topluma mal olmuş, bu toplumu ayakta tutan, yani bu Anadolu toplumunu ayakta tutan, öyle diyeyim, özellikle onu söyleyeyim yani. Anadolu toplumunu ayakta tutan, gençlere sahip çıkan, ihtiyarların aklının başında kalmasına sebep olan bir nevi yol gösteren önderler. Her birinin kendine göre kisvesi, kıyafeti vesairesi var. Onlardan bir tanesini daha kaybettik. Şeyh Hacı Baran Efendi, Kadiri idi kendisi. Ben onu tanımıyordum normalde, duymuştum. Hiç yüz yüze gelmemiştik. İşte benim kendi zihnimdeki, kendi dünyamdaki işte birini sevdim mi tamam, öbür tarafa bakmazsın. Hiç ben öyle filanca varmış falanca varmış deseler bile onlara fazla iltifat etmezdim. Bana şunu öğretti edep olarak. Bir şeyhin huzuruna düşersen şayet, herhangi bir şekilde gidersen bütün olanca muhabbetinle ona hürmet et ama hovardalık peşine düşme. Yani bunun gözü mü güzel, bunun kaşı mı güzel, bunun kıyafeti mi güzel, bunun yürüyüşü mü güzel, o tarafına bakma. Ama karşılaştığın zaman olanca hürmeti et diye söylerdi.
1997 senesine kadar ben Şeyh Baran Efendi'yi hiç görmemiştim. Yalnız Üstad Ankara'ya her gidip döndüğünde bahsederdi. Mesela Ankara'ya biz Üstad'la beraber gittiğimizde Muhammed Emin Efendi'yi gördük. Ya da Said Özdemir mesela Nurculardan, o da büyük topluma mal olmuş önderlerden biridir. Onun da irşadı vardı. Onun gibi insanları Üstad'ın sayesinde gördüm ama şeyi hatırlamıyorum. Üstad da bahsederdi. İşte onu ziyarete gittim. Şöyle davrandı, böyle davrandı diye ya da yanında götürdüğü arkadaşlar bize anlatırlardı. Şöyle oturduk, böyle kalktık, şöyle söyledi. Nüktedanlık da vardı. Bir de asker kökenliydi. Bu tatlı bir sertliği vardı yani. Böyle sert duruş ama tatlı bir sert duruş. 1997'de Umre'deyiz. Üstazla beraber giden bir ekip var. Ben üstazın ilaçlarını üstada yetiştirmek için buradan uçağa bindim. Ankara'dan iki arkadaşımla gittim. Öbürleri Antalya ve İstanbul'dan üstaza takılmışlar. Üstazın yanına gittik Medine'de. Elhamdülillah işte o sene Medine'de Şeyh Lütfullah rahmetullahi aleyhi görmek de nasip oldu üstazla beraber. Onlar da eski nesil insanlar yani bunlar. Şeyh Abdülhak Hazretleri gibi mesela. Orada Mekke'ye geçtik. İnsan tanımadığının peşine düşmez zaten ya. Bir gün Üstad rahmetullahi aleyh bir gece, gece vakti benim omzuma dürttü. Uyandım ben, gözümü açtım, bana işaretle. Peşime düş dedi. Ben peşine düşmeye kalktığımda da abdest al dedi. Abdestini yap, ondan sonra gel. İndik aşağıya, bir taksi çevirdik. Kabe'ye götürdüm üstazı o taksiyle. Götürdüm diyeceğim. Çünkü ondan önce 20 riyale gidiyorlarsa ben o gece 30 riyal ödettim üstaza. Pazarlık yapmayı bilmiyorum ki adamlar. Üstaz konuşmuyor, pazarlık yap dedi. Ben pazarlık yaptım. Adam 40 dediyse 30'a indirdim. Halbuki her gün 15'e mi 20'ye mi gidiyorlarmış. Yani bizim de öyle bir hayrımız oldu üstaza o gece. Neyse beraber gittik. Fazla konuşma yok. Kabe'ye girdik. Güzel bir tavaf yaptık. Ömrüm boyunca o kadar zevkli, o kadar güzel bir vakit daha yaşamadım. O kadar güzeldi. Yani sanki cennettesin, huzurdasın ve huzurda dönüyorsun. O kadar güzeldi, anlatmak mümkün değil. Tam 24 saat sonra Gözümü açtım, yatağı boş. Allah rahmet eylesin. Antalya'da müteahhit bir arkadaş vardı. O da onunla beraber, onun yatağı da boş. Diğerlerinin yatağı duruyor. Diğer arkadaşlarının yatağı duruyor. Ama üstazın yatağı boş. Ben de bir önceki günün şevkiyle, zevkiyle nasıl fırladım bilmiyorum. Tam kapıdan içeriye gireceğim. Ekseriyet Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın kapısından girerdik. Otelimiz öyleydi yani. Girişimiz öyleydi. Tam kapıdan içeriye gireceğim. Aklım başıma geldi. Tuvaletler de oraya yakın, abdesthanelere yakın. Oradan hemen gittim, abdestimi aldım, öyle girdim. Abdestsiz gireceğim. Yani o kadar, o kadar. Şimdi girdikten sonra aklım başıma geldi. Ya mübarek sen buraya girdin ama bunlar burada on binlerce insan var. Hepsi tavaf ediyor. Gecenin bir vaktinde hepsi tavaf ediyor. Hepsi birbirinin aynısı. Hepsi melek gibi. Sen senden ne kadar önce çıktığını bilmediğin iki kişinin peşine düşmüşsün. Onlarla beraber tavaf yapmak için. Nerede bulacaksın? Bulabilir misin? Yok. İşte Hacer-i Esved'e gitmek için bir miktar o girişte şeye doğru gidiyoruz. Tersten gidiyoruz bir nevi. Yani tavaf yönünde değil de tersten gidiyoruz. Gittim, Hacer-i Esved'in arkasından ineceğim, selam verip tavafa başlayacağım. Aklım başıma gelmiş. Bu kadar insanın arasında ben üstazı nasıl göreceğim? Kendi başıma tavaf ederim diye düşündüm yani. Tam o esnada da bir grup, bizim Türk hacılar her zaman belli olur. Yani Anadolu'dan gidiyor. Yani doğudan da batıdan da gitse hepsi bellidir yani. Bu Türktür dersin. Bizim Türk hacılar da 3-5 tane, onlar da karşıdan geliyor. Hacı umreci yani. Onlar da karşıdan geliyor. Ben ortadakini gözüme kestirdim. Onun gözü farklı bakıyor. Şimdi ehli irşadın bakışı farklıdır. Yani normal insan bakışı değildir yani. Onu bilmiyorum. Herkes fark eder mi ama o farklı geldi bana. Elini tutmamla dedim bu Hacı Baran dedikleri kişi galiba. O da delikanlı, gencim nasılsın, iyi misin, bir şeyler söyledi. Allah kabul etsin falan dedi. Yürüdü. Ben de tavafa girdim. Şımardım ama. Yani hiç tanımadığım, ömrümde görmediğim bir insanı bir bakışıyla tanımışım. O bana birkaç kelime söz söylemesiyle bu Hacı Baran'dır kesin demişim. Yani anlatılan hikayelerle falan bağdaştırdığında öyle konuşma tarzı, yürüme tarzı, oturma o kadar güzel anlatmışlar. Onu demek istiyorum yani. Tamam, sen onu tanıdığına göre burada her şeyi bulabilirsin değil mi? Hadi bul. Şöyle bir baktım yine binlerce insan.
Bulabilir misin? Yok. Aklıma geldi. Ya Rabbi dedim. Ya Rabbi, benim bulma imkanım yok. Ama sen buldurursan o senin fazlı keremindendir. Böyle bir ağlaya sızlaya neyse selam verdim. 3 adım attım. Hakikaten 3 adım attım yani. 1, 2. Üçüncü adımda omzumda öyle bir güzel serinlik hissettim ki bir önceki gecenin o şeyi, sarhoşluğu o tekrar o oluşmaya başladı yani. Şöyle kafamı çevirdim. Ha dedi, girerken Hacı Baran'la mı karşılaştın dedi. Biz dedi 3'teyiz, sen yeni başladın galiba dedi. Böyle. Evet dedim ben. Sanki beni takip etti yani. İyi, ben bulamadım. O beni buldu. Zaten onlar buluyor insanları. İnsanlar onları bulduğunu zannediyor. Onlar mıknatıs gibi nasibi olanı çekiyor. O mıknatıs gibi nasibi olanı çekiyor. Ama sen zannediyorsun ki ben gittim. Ben gördüm. Ben yaptım. Değil mi? Ben elini öptüm. Yok, Allah Teala nasip etmiş, ona enerjiyi veriyor, seni cezbediyor oraya. Neyse, onlarınki bitti. Oğlum buradayız dedi. Nokta belirledi. Ben de koordinata baktım, işte şurada şu var, burada bu minare var, burada şu müezzinlik var. İşte şurada mültezeme şu kadar uzaklıkta, falan yere şu kadar yakınlıkta yeri tespit ettim. Geldim oralarda 10 dakika dolanmışım. Hey adam dedi, bizi nerede arıyorsun? Bir önüne bak, önüne dedi. Baktım onları görmemişim. Göstermemişler yani. Göstermese görmüyorsun. Yani sen ben seviyorum diye zannediyorsun ama sevgi ondan geliyor. Yukarıdan aşağıya akıyor. Aşağıdan yukarı akmıyor. Hangi su aşağıdan yukarı akıyor? Cazibe yukarıdan aşağı geliyor. Onların sevgisi, feyzi, bereketi yukarıdan aşağı geliyor. Seni kendine çekiyor. Elektrik akımı gibi. Ya artık ne dersen de yani. Onlar çekiyor seni. Birkaç gün sonra dönüş yolundayız. Ben tabii o gördüğüm manzarayı unuttum. Yani o girerkenki gördüğüm manzarayı unuttum. O kıyafeti, o bastonu veya o sarık, o cübbe vesaire, sakal, o boyu, posu. Sanki unuttum onu. Havalandayız. Üstad Rahmetullahi arkadaşlarıyla mesafesini biraz uzattı. Siz dedi ne yaparsanız yapın. Ben oğlumla beraber döneceğim dedi. Ona benzer bir şeyler oldu. Biz ikimiz yalnızız. Diğer arkadaşları başka yerlerde.
İltifat etmiyor üstad onlara. Ben de beceriksizim. Ben de pek tecrübem yok öyle gel git durumlarında. Orada üstadın yanında duruyorum. Üstad da bana tarif ediyor. Şunu git, şunu söyle, bunu söyle. İşte o arada bekliyoruz. Bekleşiyoruz yani. Eşyalarımızı falan uçağa vereceğiz. Ondan sonra çekim mi diyorlar şimdiki tabirle. Ondan sonra işte biraz daha bekleyip uçağa binip döneceğiz. O salondayken, o geniş salondayken ikimiz bir köşedeyiz. Tam karşıda, uzakta bir yerde Üstad bir su doldurdu. Orada sebil sular var. Bedava sular. Plastik bardaklarda. Bardaklar da oranın kendine ait bardaklar. Su da oranın suyu. Belki de zemzemde. Şu anda hatırlamıyorum. Havalanda şunu doldur dedi bir bardak. Doldurdum götürdüm üstaza. Hayır dedi. Şuradaki adam var ya dedi. Ona götüreceksin. Gittim oradaki zata götürdüm, uzattım. Diyeceksin ki dedi. Biz fakiriz. Sizin gibi zengin değiliz. Bundan başka ikramımız da yoktur. Tam papağan gibi biz de benzerini, aynısını değil, aynısını tekrar etmedim çünkü ben fakir demem. Üstadımla, yani biz fakiriz değil. Üstadım bunu size gönderdi dedim işte. Diyebildiğim kadar dedim. Ve aldı, canla başla dedi, içti. Ondan sonra hemen oradan bir işaret etti. Bir ufak plastik tabağın içine bir börek gibi bir şey koydu. Bunu dedi Efendimiz'e götür. Götürdüm. Üstad bak dedi nasibimiz geldi dedi. Birer tane yedik. Ondan sonra biraz sonra bir daha su doldurdu. Doldurttu yani. Bir daha götür dedi. Bir daha götürdüm. Bunu herhalde 2 veya 3 defa su götürdüm geldim. O da Efendimiz'e şunu söyleyin, Efendimiz'e bunu söyleyin falan diyor. Ben de gidiyorum geliyorum. Üstad da şu cümleyi söyle, bu cümleyi söyle diyor. Üstad hep böyle tevazuyla muamele ediyor. Onda da tevazu var ama onda heybetli tevazu. Biri heybetli tevazu, biri tevazunun da tevazusu yani. Neyse bir müddet sonra o zat bana dedi ki, bunu dedi Efendi Hazretleri'ne götür. Her ne kadar dedi onu ayağımıza çağırmak edepsizlik olsa bile ilim sahibi eğer de orada müsait yer varsa geleceğim de dedi. Ama burası müsait dedi. Ben buraya onu davet edeyim. Eğer tensip buyurursa burada istirahat etsin. Oturarak istirahat etsin. Bizim oturacak yerimiz yoktu. Ayakta duruyordu üstad. Gittim ben üstaza söyledim bunu. Yani Cümleyi aynen aktarıyorum orada ama üstadın cümlelerini ben kendime göre aktarıyorum. Hay hay dedi üstad. Ondan sonra beraber gittik. Seccade sermiş. 3'te 2'sine yakın üstad oturuyor. Bir tarafından biraz belli oluyor seccadenin rengi, şekli. Öbür tarafında da çok az bir kısmına, böyle ucuna Baran Efendi oturmuş. Ben de karşısında diz çökmüş vaziyetteyim. Bunlar da çok ulvi meseleler konuşuyorlar. İşte ben de dinliyorum onları. Önce Baran Efendi hatta işte işine baksana. Derviş dedi git işine bak senin burada ne işin var falan dedi. O benim mahdumumdur dedi üstaz da. Ha öyle mi dedi. İş değişti, muamele değişti. Yani git efendine şöyle söyle böyle söyle, gitti efendi efendi diye hitap etmeye başladı. Biz de efendi olduk hemen o arada. Yani dervişlik hemen efendiliğe terfi ettik. Neyse uzatmayayım. O esnada bir adamın bir tanesi geldi. Kolu böyle sıvalı indirmeye çalışıyor. Ben tanıyorum onu ama ismi bende kalsın. Geldi. Sonradan daha iyi tanıdım yani. Geldi şöyle bir. Üstazın altına böyle seccadeyi asıldı. Hacı Baba dedi, benim seccadeye oturmuşsun. Bunu ver de dedi, namaz kılacağım dedi. Hay hay dedi, kalkmaya çalışıyor. Baran Efendi üstazı tutuyor. Dönüverdi adama. Defol git dedi. Yani ne işin var senin? Sen bir mübarek, senin seccadenin üstüne oturmuş. Sen bereketleneceksin. Bunu ömür boyu saklayacaksın. Hatta hatta diyeceksin ki benim tabutumun üstüne bunu serin. Ya o derece kıymetlenmiş bir seccaden var. Biz sana böyle bir şey veriyoruz. Böyle bir ikramda buluyoruz. Sen kalkıyorsun, onun altında bunu almaya çalışıyorsun. Defol, kaybol gözümün önünden falan. Eline yapıştı efendim, helal edin hakkınızı işte ben tanıyamadım sizi falan filan diye. Yok yok dedi, bir şey yok. Mal senin dedi. Biz izinsiz oturduğumuz için asıl sen hakkını helal et dedi. Üstaz döndü Baran Efendi, Baran Efendi seccadeye veremedi ya üstad. Baran Efendi döndü. Dedi bak gördün mü dedi. Şeyh dediğin dedi böyle olmalı değil mi dedi. Bana Baran Efendi öyle söylüyor. Ya ben şimdi onların cilveleri de var. Orada çok dikkatli olmak lazım.
Tabii dikkatli olmak lazım. Birine merhaba derken öbürünün tokatını yememek de lazım yani. Kimin yanındasın? Kendi şeyhinin, mürebbinin huzurundasın. Kalkıp da öyle başkasına meyletmek falan filan onlar olmaz yani. Tokatı yersin. Esma'yı Beni Uzre kabilesine gidiyor. Beni Uzre kabilesine varıyor. İşte şiir olarak bir şeyler söylüyor. Şiirler aklımda değil de bir kızı övüyor. Orada geçen bir kadını övüyor. İşte ne kadar güzel gözlerim var, dudakların ne kadar güzel, endamın ne kadar, yürüyüşün ne güzel falan diye şiir olarak anlatıyor. O beldenin de aşıkları çok meşhurmuş. Aşkı. Ondan sonra şiir söyleme sanatları çok meşhur. Oradan bir şeyler öğrenip dönecek yani. Kız da, kadın da cevap veriyor ona daha güzeliyle. Ya o kiraz dediyse bu şeftali demiş. Öbürü elma dediyse bu karpuz demiş. Yani daha daha güzeliyle benim bir kız kardeşim var diyor. Benden daha güzeldir. Daha endamı vardır. Yürüyüşü şöyledir, bu yürüyüşü böyledir. Ve arkandan da geliyor dediğinde Esma'yı arkaya dönüyor. Arkaya dönmesiyle o şiir söyleyen kadın tokatı patlatıyor. Hani diyor beni çok seviyordun. Ben dünyanın tek bir güzeliydim. Başka güzele meylettin mi? Olmaz yani. Kafanda bir tane, gönlünde bir tane güzel olur. O güzeli sevmekle diğer güzellerin de güzelliğinin farkına varırsın. O ayrı bir şey. Ama kıblen tek olur. Kıble tek. Yani binlerce taş var ama Hacer-i Esved tek. Binlerce bina var, milyonlarca camiler var, ibadethaneler var. Kabe tek. Tekleştirmek mecburiyetindeyiz. Tekleştirmediğimiz zaman kaybederiz. Hovardalık yok. Yani nişan alırken de tek göz kapatılır, öyle nişan alınır. Yoksa öbür türlü şey kaybolur. İnsicam kaybolur. Nokta atışı yapamazsın. Allah hepsine, bütün büyüklerimize gani gani rahmet eylesin. Neyse Hacı Baran Efendi o döndü. Bak dedi, şeyh dediğim böyle olacak değil mi falan filan dedi. Yok. Üstaz beni kurtardı orada. Dedi ki evet dedi, benim müridimdir. Dedesinin meşrebindendir dedi. Şükür elhamdülillah dedemizin meşrebindeniz ve üstazın da müridi olmaya devam ettik. Elhamdülillah başkasına meyletmedik. Neyse uçağa bindik. Uçağa binişimizde aslında hikayeyi oradan almak daha güzeldi ama başka zaman o hikayeyi belki anlatırız.
Üstad rahmetullahi aleyhe 14-15 yaşında teberrük veren, özellikle Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir ve salavat zikirlerini, sevgi bandı var yüzer yüzer diye, onları teberrük, bereket deniyor ona. Normalde rivayette gelse bile o büyüklerden bir tanesi bunu sana anlattıysa, öğrettiyse, bizatihi yüz yüze öğrettiyse onun adı berekettir. O duaların bereketi ayrı olur. Tılsımı ayrı olur, şifresi ayrı olur. O böyle bereketlendiğimiz üstazın mürebbilerinden işte bir hafta ona hizmet etmiş, karşılığında da mükafat olarak bunu vermiş. Şeyh Cemil Hazretleri var. Onun halifesinin halifesiydi Hacı Baran Efendi. Onların sayesinde üstadımıza üstaz demeyi öğrendik. Yani onların gördüğü güzelliği biz onların sözleriyle teyit ettik elhamdülillah. Allah Teala hepsine rahmetler eylesin. Yerleri boş kalıyor öylelerin. Bir nesil gitti. Yani şu anda o meclislerde üstazın yanına gelen veya üstazın onların meclislerine iştirak ettiği o şeyh efendilerden bir iki tane ancak kaldı. Allah onlara da uzun ömür versin, bereketli ömür versin. Ondan başka da kalmadı. Yani inşallah onların kapısı kapanmaz, ayrı bir dava. Onların bereketi eksik olmaz, o da ayrı bir dava. Şunu çok iyi bilelim. Anadolu olsun, nispeten Balkanlar olsun, Türkiye Cumhuriyetler olsun. Ya da yani 1800'lü 1900'lü yıllardan itibaren işgal edilen Fas, Cezayir, Libya, Tunus vesaire gibi memleketler olsun. O memleketlerde eğer irtidat olmadıysa Endülüs gibi, bu şimdiki ismi kanaat önderi olan bizim şahsiyeti maneviye olan meşayihimizin, önderlerimizin sayesindedir. Çünkü Endülüs medeniyetinde tasavvuf ve tarikat yoktur. Toplumu ayakta tutacak duayen insanlar yoktur. Yani yaşantısıyla, sözleriyle ve gözleriyle, gönülleriyle toplumu düzeltecek kimse olmadığı için çok büyük alimler çıkarmışlar. Ama bir müddet sonra ilim zirvede iken medeniyetlerini kaybetmişlerdir.
Bizim topraklarda, ehli irşadın bulunduğu topraklarda diyelim, en zayıf ehli irşat bile varsa o topraklarda asla ve asla irtidat söz konusu olmamıştır. Dinden çıkış söz konusu olmamıştır. Bu böyle bilinsin. Allah Teala o önderlerimizi eksik etmesin. O direkleri eksik etmesin. Onların bereketini de üzerimizde daimi kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.